Başlıyoruz.
Tabii tabii ben başlattım hocam.
Size de. Şimdi kesişlemeyi belirlersen biraz daha kolay. Elini kolunu biraz daha
Hocam bir saniye.
Şimdi şimdi.
Bunu aynı yere çekeyim mi? Önemli bir şey. Sarı gelsin. Dünyaya Ben hiç kesiştirme denemesini yapmıyorum. Bakalım ikinci dört sahaya yapıyorum. Biraz dikkat. Tekniğe dikkat ederek. Kesiştirmeyi. Biraz kesiştirmeyi yapalım. Döndür biraz daha.
Ya, aslında birazcık, eee, tesadüf eseri oldu. Eee, ben çarşıdan geldim, yani eve gelirken Gökhan Hoca'yla tesadüf eseri tart eee, tanıştık. Eee, bana bu okçuluk kursunu teklif etti. Ben hemen kabul ettim zaten. Eee, başladık. Ben, hani, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye hiçbir zaman düşünmedim. Yani her şey, hani, eee, her başladığım, eee, işi, eee, hevesle yaptım. Bu da çok eğlenceli, stres atıyorum. Yani hayatımda düzene girdi. Erken kalkıyorum, erken yatıyorum. En yakın, eee, nisan ayındaki Türkiye turnuvası var. Ona hazırlanıyoruz. Yani ne kadar çok hazırlanırsak, eee, çalışırsak başarı o kadar olur. Hayır, hiç yani sporla hiçbir şekilde ilgilenmiyordum fizik tedavi haricinde.
Eee, bu da işte tesadüf eseri oldu. Sevdim, yap hani her gün gelip antrenmanımızı yapıyoruz. Eğlenceli, stres atıyorum.
altı yıl önce trafik kazası geçirdim. Omurilik zedelenmesi. Biz Miray'la daha önceden tanışıyoruz hastaneden. Biz tedavi görmüştük. Sonra Miray sosyal medyadan paylaştığı için kendisiyle irtibata geçtim. Sonrasında hocayla görüştük. Hoca da sağ olsun bizi kabul etti ve bu şekilde başladık. Hayatımda güzel bir spor oldu bence. Antrenmanın saatinde geliyoruz. E, elimden geldiğince başarılı olmaya çalışıyorum atışlarda.
Peki sevdiniz mi?
Evet, herkese tavsiye ederim engelli arkadaşlarımıza. İleride inşallah başarılı olmak istiyoruz.
Ya ben zaten bir arayış içindeydim. Engelli sporcu arıyordum. Bedensel engelliler okçuluk antrenörlüğü de yapıyorum. Normal de yapıyorum. Geleneksel de yapıyorum. Bedensel engelli arkadaşlarımızı arıyorduk. Miray'la tesadüf eseri yolda karşılaştım. Okçuluk sporunu yapabileceğini anlattım. Nasıl bir spor olduğunu anlattım. O da çok hevesli bir şekilde bize katıldı. Daha sonra Musa arkadaşımızla tanıştık. Onu aramıza aldık. Bizim kapımız tüm engelli kardeşlerimize açık. Hepsini bekliyoruz. Şöyle, yani özel bir yetenek gerektiriyor. Biraz koordinasyon gerektiriyor. Ama illa bu sporu yani çok büyük sporcu olacak diye yapmak zorunda değil kimse. Bu sporu hobi amaçlı da yapılabilir. Hayatına düzen katma amaçlı da yapabilir. Sağlık amaçlı da yapabilir. İlla da hani herkes dünya şampiyonu olacak, olimpiyat şampiyonu olacak diye bir şey yok. Yani şartları uyan, engel derecesi uyan tüm arkadaşlarımızı biz zaten kabul ederiz.